Sus sus işte öldün. <laughs>
Senin çocukluğunu yatma vakti çoktan geçti.
Ya bir sus ya. Bir sen, bir sen karışmasan. Hani bir gitsen.
Tamam geliyorum bekle.
Evde yeterince seninle uğraşıyoruz.
Abi beni
Ağzını yüzünü kıracağım. Kanka git bir bulaşsana biraz çığır, çığırsın.
Biraz lan. Biraz oynayayım lan. Öldürmeyin lan. Biraz oynayayım.
Oğlum eşe yazık lan.
Geliyor mu la?
Komple.
Hayır sonra
Ben niye çıktım?
Sen niye çıktın?
Dur geliyorum.
Kesti abi.
Abi interneti kesti adam.
Şey, bir daha açalım mı kanka?
Geliyor birisi.
Olmadıysa.
Kanka bir daha be kurban olayım hadi ya.
geliyor.
<laughs>
Gelme.
Yok be. Şş, oğlum
Gelme. Git. Git.
Bakayım da senden bakayım.
Tamam tamam. Ama ses çıkarma.
Sen misin imposter?
Aa, daha girmedim.
Ha daha girmedik. Yenisini mi olsun?
Salak. Hayır.
Ha her seferinde mi girmen gerekiyor? Nice çıkmamış.
Niye başladı oyun? Burada başlamış yazıyor.
Çünkü biz başladık.
<gasps> Başlamışlar.
Aa, Kafana çek.
Bensiz başlamışlar.
Çok üzüldüm.
Evet.
Siz başlamışlar.
Neden yanlış?
Bensiz başlamışlar.
Gel gel.
Oyun başladı, sen çıktın. Seni oyundan attı sanırım.
Dur Sevda görmedin oğlum ya. Onu farklı zaman yaparız.
Adımı duydum.
Abi on kişi olamıyor muyuz ya? Aslında oluruz ya.
Görev verdiğini unutuyorum yemin ederim.
Eren sen Sahra'ya falan kuzenlerine söyle de on kişi olalım. Ben de Mert'i çağırayım.
Şimdi mi?
Ya devam edecek miyiz bu oyuna? Gençler.
Ben çıkarım.
Yok kanka çıkacak. Varsa gelecek olan şey yapabilirsiniz. Çağırabilirsiniz.
O zaman o zaman yarın sözleşelim.
Kanka kız sana demedi mi zaten yarın oynayalım diye. Ben dedim o yarın öbürsü gün olur diye.
Aynen olacak. Aa, milletin içinde de.
Kim Aselo'ya
Kim öldü?
Alalım infoları.
Abi. Abi
Hüseyin'i gördüm ben Selina'nın peşinde bir ara.
Ben kimseyi görmedim.
abi ben ben kaç kere sizle baş başaydım, vursam sizi vururdum zaten.
Ha, ben elektrik odasının sağındaydım. Hiç bakmayın.
Ben ben sadece ben artık görevleri sürekli erken yaptığım için artık görevleri geç yapıyorum ki sizi biraz daha izleyebileyim. Kimseyi suçlayamıyorum sonra.
Ee, ben reaktördeydim. O motor düzeltme görevini yapıyordum.
Gördüm peşinde.
Ben elektrik odasının sağındaydım abi. Bu geniş yerde. Benzin
Bu arada Selo ölmedi, düştü arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Şey, işte yanlış söyledim pardon.
Herkes tam olarak nerede olduğunu söylesin. Konum olarak.
Ben abi e, bu ne?
Ben-
Kafeteryadan alta inince neresi oluyor? Orası mid gibi bir yer.
Ben şeydeydim.
Ben Lower
Bu elektrik odasından çıkınca sağda benzin bidonu falan var. Orada.
Ben Lower Engineer'dayım.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Efendim.
Ben öyle niye ben? Niye ben?
<laughs> Kanka bilmiyorum onu e, şeye soracaksın. Imposter'a soracaksın. Seni hiç sevmiyorlar herhalde.
Abi escape veriyorum ben. Bir, elimizde info var mı ona göre escape vereceğim.
Bende yok abi. Ben sadece aşağı indim e, kafeteryadan. Çocuğu gördüm.
Öyle yani. Ben
Bilmiyorum.
Ben
skipliyorum.
Kimseyi görmedim ben.
hislerime göre karar verdim.
Abi Hüseyin mi diyorsun?
Abi neden bana verdiniz direkt?
Abi boss niye bana vermiş?
Info yok.
Kanka hissettim ya ben.
Yani
Hop hissettim.
Kanka bir şey diyeyim mi?
kim?
<laughs> Bu, bu bunlar ufak tefek impostor oyunları bak. <laughs> Gelmeyin bunlara. Abi hissettim falan böyle. Ne ayak ya?
Ben şu an e, Yeşil'den şüphelendim.
Ya yak.
Haberiniz olsun yani.
Boşuna şüphelenirsin kardeşim. Ben sadece hislerimin dediğini yaptım.
Senin de hislerin çökmüş kardeşim, ben insanım. <laughs>
<laughs> Bak onu eleştirebilirsin. Hislerime hakaret edebilirsin. Ulan takip ediliyorum hissi. Bırak peşimi.
Oğlum sabotajı şey yapsanıza.
Geldi.
Eren gördün mü Eren?
Gördüm kanka.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Olamaz kardeşim. Hmm. Kim ölmüş?
Ananı avradını.
Kim buldu?
Kardeşim.
<laughs> Umut'a da kıymışlar.
Aa, Hope'u da kesmişler.
Abi bana kıyan da ne bileyim abi.
Ah ulan Umut lan.
Kimseyi
Abi Umut'un Umut gibi
Abi Sevda
tanımıyorum.
tatlı bir çocuğa da kıymazsın ya.
Sevda benim yanımdaydı.
Tatlı mı?
Aynen ben de
<laughs>
Hüseyin de
Abi bir şey diyeceğim. Bo Boss
ben
Umut'a kıyan bana kıymıştır.
bir önce ba- Boss bir önceki el direkt Hope'a verdi abi. Durduk yere.
Boss abi ben Sevda benim yanımdaydı.
Kanka tamamen çöp hislerimden kaynaklı.
Abi Umut
Hiç şey yapmayın.
Ya bir şey değil mi? Ben öyle düşünmüyorum.
<laughs>
Ben o zaman ben de ben, ben de çöp hislerime güvenip Boss'a veriyorum abi.
Algı, algı yapmayın bu.
Ben Boss'a veririm, Sevda yanımdaydı.
Umut'a kıyan bana kıymıştır.
görmedim ben. Skipledim.
Yazık bak.
Uzatmayın be.
Evet. Kim kime verdi?
Hüseyin
Ben Boss'a verdim abi.
Boss'a verdik. Sevda yanımdaydı benim.
bir saniye. Hüseyin yanlış strateji yaptı. Hüseyin'e vermiyorum.
Hayır.
Hüseyin suçlu olamaz.
Ben ben, ben
Ee, Sevda'nın yanındaki, kutunun yanındaki kimdi?
Ben.
Barış gibi vardı.
Abi
Ruby miydi?
Aynen.
Beraberdik.
Kesin Hüseyin ya.
abi saç. Oo <laughs> abi bu ne, herkese sallıyor.
<laughs> Ya kanka bak pişman olacaksınız.
Abi ya herkese sallıyor, ne güzel salladı o ya öyle.
Ya oğlum bak yazık yazık. Al kazandın mı? Göğe erdin mi?
Oğlum ne oluyor lan? <laughs> Ee, işte şimdi sıçtınız. Kaka biz.
Kesin Hüseyin ya. Vallahi yazık.
A- abi <laughs> kafayı yersin. Böyle oynanır bebeğim.
Dedi.
Kaybettin.
Yapmazsın Hüseyin. Bana nasıl kıydın şerefsiz.
Bu cool dedi, bu cool dedi.
Kanka, kanka ne oldu biliyor musun bak.
Impostor.
Bak ta yukarıdayken seninle görüşmüştük. Ben dedim ki o çocuk orada şeye koşacak, sabotaja koşacak.
Ee,
Ve senin orada olduğunu kimse görmedi benden başka.
Kimi kimse dinlemiyor.
Aslında gördü.
Peşinde gördüm dedim.
Aslında gördü. Abi gördü.
<laughs>
Şey o pembeli mi Robin mi? O gördü.
Sevda sorun ne biliyor musun? Sen isimleri çok karıştırdın.
Tamam basmadım.
Selo'nun peşi- peşindeydin. Selo yoktu ki oyunda.
Onu söyledim hani. Ölen eş olduğuna göre kimin peşinde olacak başka?
Kiraz aldı.
Dur la ben de değiştireyim. Kafamdaki hoşuma gitmedim.
Ya peynir al bir tane gezek ya.
Aa bu,
Eren sarı ol, muz al kanka.
Geldim.
bu çok iyi abi, benim üç tane gözüm var çünkü iyi bir e, şeyim, dedektifim.
İki.
Sevda gözüm üstünde. Anladın mı?
Ne halin varsa gör ya. Gerçekten ne haliniz varsa görün.
Ya ama Sevdacığım çok saçma savunuyorsun kendini.
Geldim ben.
Birinin yanında olmak daha geçerli sebep ne var?
Tamam başlatın abi. E, bilmiyorum ben, benim yanıma geç geldin. Ben o, orada da söyledim ya.
Adamın peti var ya.
Peki kimin var la, bana da alın.
Çocuğuyla dolanıyor.
Abi o, o çok kötü ya.
Artık köpüşüm var köpüşüm. Üstünüze salacağım köpüşümü.
Allah. Getir bakayım, ısırıyor mu?
Gel abisi gel. Öp.
Şşt, gel oğlum. Adı ne bunun? Tarçın mı? Vili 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 vili. Vili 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 vili.
Ah Alex bak.
E iş ne bakıyorsun sen bize abi oradan? Ha?
İkiniz birbirinizi öldürürsünüz diye.
<laughs> Ay, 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 ay.
Sen var ya, sen var ya felaket bir insansın.
on numara taktik daha iyisini görmedim.
<laughs> beş bin I Q. Kablo birleştirme görevi kadar zor yok.
Abi sinirimi bozuyor şu kart görevi ya. Aha.
Security.
Bir şey diyebilir miyim?
Security nere abi? Şey e, konu
Kafeterya.
Reaktörün yanı kanka. Kamera odasının.
reaktörün. Ha tamam.
Solda. Solda.
Ben ben ad-
Solda tamam.
Şimdi ben kameralar kamer, kameralara baktım önce.
ben admin değilim.
Bir tek kutulunu gördüm.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bir de Umut galiba seni gördüm koridorda.
Sel Selo bir şey söyleyecek.
Kanka beni görme imkanın yok.
Bir dakika Selo
Ee, bir dakika. Selo sen neredeydin?
Ben ben bir şey söyleyeceğim. Ee, ben e, şu admin odasındaydım. Önce e, şu oksijen görevini yaptığın yerde Sevda ablayı gördüm. O da görev yapıyordu. Sonra admin'e gittim. Admin'de de Hop'la Ruby'yi gördüm. Hatta Hop kart görevini yaptı. Ruby de kart görevini yaptı. Yani geriye kalan sadece Ash ve Hüseyin abi.
Ve şöyle bir şey var. Eren dedi ki ben seni gördüm dedi. Demek ki Eren abi. Beni çünkü görme Kanka şş.
Ben değilim oğlum.
abi bilmiyorum
<laughs>
Yani yeme beni.
şey, şu an, şu an yetersiz delil ama e, şeyde fake de atmış
Ama bir dakika bak Hüseyin sen
Kanka
olabilir. Direkt tıklayıp e, öldürüp direkt reportlamış olabilir.
bak
Böyle bir şansı var.
aynen bir de Hüseyin şöyle bir pot kırdı daha yeni.
hayır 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 ben güvenlik odasına.
Dedi ki security nerede?
Aha, ra-
Gerçekten bilmediği için mi söyledi? Yoksa masuma yatmak için mi söyledi onu bilmiyorum.
Abi abi haritayı bilmiyorum gerçekten ha- e, öde Kanka cidden bil bulamıyorum.
Abi haritayı nasıl bilmiyorsunuz ya?
Sağ üst tarafı sürekli tıklıyorum. Yayına bak istiyorsan sürekli. Ger
Tamam o zaman Eren abi.
Ben değilim gençler.
Ben skipliyorum. Ben yetersiz bilgiyorum.
Ben Eren'e vermek istiyorum çünkü bak üç tane iki tane kişi bak beni savunuyor.
Ben hatta bak.
Sen diyorsun ki ben Umut'u gördüm diyorsun. Ben Selo ve Ruby admin
Abi
Ama ben Umut olabilir
odasındaydık.
e, bak bir şey diyeyim mi?
galiba dedim.
U- U- Umut Umut'un söylediğine göre şu an mantıklı.
Tam göremedim olarak söyledim.
Çünkü şey e, birine sallamak istiyor. O da tutmadı. Olabilir bence.
İyi, kime vereyim?
Kendine ver.
Sen ver abi, kafana göre ver.
Umut ben de sana veriyorum.
Ha, o zaman Eren abi.
Allah keşke, keşke skip'i vereymişim keşke.
Aga ben ben tahminde yürüttüm. Hani Eren olmayabilir ama beni suçladı.
Katilim sensin lan pezevenk.
Abi evet abi, direkt niye yapıştırdı onu suçu?
Tamam, Eren değilse abi.
Hüseyin abi.
Hüseyin abi. <laughs> Ya abi Kutulun da yok etrafta.
Selam.
Abi bu, bu ne? Abi bu kadar ön yargılı olmayın lütfen artık ya.
Niye beni suçluyorsun?
Kutulun da yok etrafta bu.
Görev yapalım abi. Görev yapalım.
Aynen görevi yapın.
Abi ölürsem boynunu kırdım kanka. Nerede oturduğunu biliyorum. <laughs>
Abi hayır ya.
Abi haberin olsun, evini basarım yani.
Ya sensin?
Kanka bensem
Selo nasıl korkuyor? Şaka lan şaka, gel gel.
Kurtarın beni, kurtarın.
Allah'ım.
Yakındakiler koşsun hemen. Ben gidiyorum.
e, admine giriyorum.
Biri kahpelik yapıyor, hadi bakalım.
<laughs> Git. Beni takip etme ya.
Hayır oğlum, alttan geldim.
Psikopat.
Niye seni takip edeyim? Üstten geldi gittin sen ya.
Peki bir şey sorayım. Neden yapmadın?
Allah.
Neyi?
Neyi?
Şu an o kutunun bak bak bak. Bak.
Ne?
<laughs> Abi kutunun oksijen görevini yapmadı. Beni kontrol etmek için yapmadı bilmiyorum ama.
Yaptım ya.
Kanka gözler... Şş, sus ve gözlerimin içine bak.
Lan bitti sabotaj.
Sus ve gözlerimin içine
Sabotaj bitti.
Yapmadı.
bak.
Abi yapmadı. Reportlayın.
Ver abi.
Ben eminim buna. Ben buna eminim. Bakın şimdi.
Konuşmuyorum bir de. Ağzımı bile açmıyorum. Ne haliniz varsa görün gerçekten.
Ben hala Hüseyin abi olduğunu düşünüyorum.
Ya abi
Ben de öyle düşünüyorum.
Ben bak.
seni öldürebilirdim orada. Şeyde elektrikte yakaladım seni.
Belki belki birisini öldürdüm ve bekleme süresindeydi.
Sen,
O yüzden
Oğlum hayır,
senden, senden
öldüremedim.
kimse kimseyi öldürmedim
hiç senin
Peki bir
şu an.
o yüzden öldürmüyorum.
dakika. Kut
O yüzden
Senden,
Hayır,
öldüremedim.
senden hiç senin
kimse kimseyi öldürmedim şu an.
bir dakika.
o yüzden öldürmüyorum.
Kutuluna verir misiniz lütfen?
Abi Umut.
Kim o verin diye.
Sonra Hüseyin abiye vereceğiz ama.
Tamam. Sonra Hüseyin'e verelim.
Abi niye beni durduk yere boka atıyorsunuz ya? Ben onu anlamıyorum.
Sana atmadık kanka. Ben sana sana hiçbir şey demedim.
Hayır ben Selo'yu diyorum. Onun yanındaydım.
Bir dakika.
Seni öldürebilirdim orada.
Belki bekleme süresindeydim diyorum.
Senden şüphelenen sadece senin.
Hayır hayır, kimse kimse ölmedi ki ekstradan.
Abi
Hayır, ölmedi mi?
değil.
Şu an bak kimse...
Kutulunla değil. Kızı boş boşuna yok ettik oğlum.
Hayır, iki kişi öldü. İlk roundda birisi öldü.
Boş boşuna çok
Sonra birisi daha ölmüş olması gerekiyor.
Ee, Sevda özür dilerim kanka.
Ama report edilmedi.
kabul ediyorum artık ya, yeter hani. Tamam sesim çıkmıyor da o kadar değil.
<laughs> Abi özür dilerim ama ne bileyim
<laughs> Kıyamam.
Konuşuyorum duymuyorsunuz.
sen görev yapmayınca.
Neyse.
Yaptım onu. Ben, ben tamamladım. Gözünü seveyim onu ben tamamladım.
Ama ben tamamladım. Ben tam ben yazdıktan sonra sen e, şeydeydin, kart okutma yerindeydin. Dedim herhalde o yüzden. Savunsaydın belki asılmayacaktın. <laughs> Abi neden yap?
Savununca duymuyorsunuz. O yüzden bir şey yapmıyorum.
Aga be.
Abi bu oksijen odası nerede?
Abi neden sadece oksijeni kapatıyor bu yapan kişi?
Delirttin.
Başka oda bilmiyor
Psikopat.
Kanka yaptım orayı, yaptım.
galiba.
Başka oda bilmiyor herhalde.
Abi reaktör yapsın, communication versin, ışık versin.
bir, iki, otuz sekiz, sekiz.
Bir dakika. Hadi bakayım. Tamam. Abi tamam Ruby. Ya da dur, yanımızda kim yok abi? Selo yok. Abi <laughs> verin abi Selo'ya.
Hayda.
Bak Ruby yapmaya girdi ödevi, o şeyi, görevi. Ben yaptım. Sonra Hüseyin üstü yaptı. Verin abi.
Abi o zaman.
Veremiyoruz. Niye veremiyoruz? Ha. Abi Selo ölü ama. Kim? Oğlum kim lan?
Hayda. <laughs> Oğlum.
Abi Ruby'ye ver. Hüseyin Ruby'ye ver.
Kanka emin misin? <laughs> Oğlum Umut, Umut niye bok atıyor?
Eminim. Ya o değilse kaybettik zaten.
Tamam la.
Kanka bu ya o değil. Bak bir dakika, ben kaybederiz en kötü.
Abi. Tamam verdim lan.
Yapacak bir şey yok.
Bir şey diyeceğim. Ruby niye adam öldürmeyi bilmiyor?
Ya Hüseyin'dir ya Ruby'dir.
<laughs> Abi.
Ya bilemiyorum kankam.
Adamların hepsini biz kendi kendimize öldürdük yani. Ellemene gerek kalmadı.
<laughs> Evet onu fark ettim.
Abi.
Abi Hüseyin değil mi?
<laughs> Çok-
Hüseyin.
Evet Hüseyin abiydi ya, ben dedim başından. Niye bana
Selo sen çok
Adam
uymadınız?
konuşursun.
ama adam güzel oynadı.
Bak Selo,
Yapacak bir şey yok.
Çıldıracağım ya.
Selo çok konuşuyorsun. Tamam mı? Çok konuşanın boynunu keserler. Haberin olsun.